Hepinize tekrar başlar ben evet Hunger Games oynuyoruz. Ee, tek başınayım. Tek başıma dünyalar. Ben basıyorum. Ta taş kılıç aldık. Çok güzel bir durumdayız şu anda. Kaçalım. Ama şu anda hiç kimse yok gibi dans ediyor. Onda yoksa elmas var. Benim gibi bütün üstünde elmas olan. Tabi böyle açlıklı falan oyun olmayanlar bu kapıyı açamaz abicim. Ama neden ben de giremedim? Ana. Ana giriş yok mu? Ha, var. Nasıl giriş yok? Şöyle ağaç aralarından geçeceğim. Chest var çünkü. Aha. Oradaki chest'i hangi G G alacak da benim aklım yıkılacak. Ah! Arkadaşlar öldük. Bokuna girdik. Arkadaşlar şu anda mod yüklemiştim de o yüzden geliyor. Timber Too Many Items modu yükledim. İki dakika var. Türk olan ben Türk'üm.
Arkadaşlar en iyi bu taraf yani. Söyleyeyim de Türk olanlar bu videoyu izlesin. Koyarım bu videoyu üstüne de arda oyunda at gmail nokta com yazacağım. Videoyu izleyin lütfen. Bayağı bir de yorum gelsin çünkü yani nerede olduğunu söylüyorum. Diamond çıkacak, taş kılıç çıkacak, zırh çıkacak, yemek çıkacak. Yerin nerede olduğunu göster. Eğer artıları oynuyorsanız böyle bu tarafa artıyı koyacaksınız. Artı söylemiyorsanız bu tarafa bakacaksınız. Böyle yani. Elinizi koyacaksınız. Şöyle göstereyim. Mesela diyelim ki birisi böyle oynuyor. Şuraya elinizi koyacaksınız ve oraya koyacaksınız. Ama tabii ben böyle oynadığım için, artı oynadığım için ben bu tarafa aldım. He. Bak. No. Ona veremem ya.